Sen de kim
Bazı anlar vardır ki insanın iç dünyasını ikiye ayırır. İşte bu bölüm tam da o kırılma anlarıyla doludur. Eşref'in gözaltına alınması yalnızca bir tutuklanma değil, aynı zamanda içsel bir yıkımın kapılarını aralar. Bir adam geçmişiyle, yaptığı hatalarla ve çevresindeki insanların kurduğu tuzaklarla yüzleşmek zorunda kalır. Nisan dimdik durmaya çalışır. Ama yüreğinde kopan fırtınalar gözlerinden okunur. "Sen bu dünyaya ait değilsin" cümlesi artık aşkın geri planda kaldığını kalbin değil, aklın karar verdiğini açıkça gösterir. İki ruh arasında kurulan o derin bağ kopma noktasına gelir. Artık seyirci sadece olaylara değil, karakterlerin içinde yaşadığı duygusal fırtınalara da tanıklık etmektedir. Artık mesele Eşref'in geçmişi ya da gizledikleri değil. Gerçek mesele Nisan'ın neleri affedip neleri geride bırakacağıdır. Final sahnesi kaderin iki farklı yöne savurduğu yolların yeniden kesişip kesişmeyeceğini gösterecek. Bazen tek bir bakış ya da tek bir cümle her şeyi değiştirebilir. Daha fazla içerik için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.